E, duru duyu, duru görü, e, şifacılık, medyum ve bunun gibi e, bunun gibi mucizeler nasıl oluşuyor? Bakın arkadaşlar, bunun gibi mucizeler insani piramit dediğimiz bu yaşayan kitap, bilgi alışverişi, boyutlar arası alışveriş yapabilen, bununla birlikte kendini, ruhunu ve ruhunun cevherini, görevini hatırlayabilen bu canlı varlık duru görü frekansına. Ee, bir önceki videomda şunu dedim. Her Adem dünya boyutunda, toprak boyutunda yaşamını sürdürebilmek için belirli bir frekansa bağlıdır. Bu frekans Satürn bilgeliğinde on dört bin olarak verilmiştir. on dört bin diyorsam arkadaşlar bakın bunu bir elektronik cihaz gibi düşünmeyin. Bunu düşündüğümüz zaman biyoenerjiyi anlamamış oluruz. Biyoenerji ve Satürn bilgeliği dünya toprak boyutunda on dört bin frekansıyla işleyen insan on dört bin frekansıyla normal yaşam, yani normal yaşam dediğimiz duyuları, yani buradaki duyuların normal işlevinden bahsediyorum. Bu yayın, bu frekansla yayın yapan bir canlıdır. Bu frekans ve bu e, enerji yükseldikten sonra insani piramit, bakın insani piramit olan insan duru görü yeteneği aslında ruhun yetenekleri ve bunların hepsi bizde mevcut olan e, mucizelerdir. Bakın duru görü yeteneğine sahip olabiliyor var olan ama duyuların ötesine varmak ve enerjiyi yükseltmekle alakalı olduğu için duru görü, duru duyu, e, medyumluk, bunlar yine ruhun kayıtları, şifreleri. Birinde medyumluk olabil-, olarak çıkabilir, birinin duru e, görü yeteneği artabilir, birinin duru duyu yeteneği artabilir. E, biri şifacı olabilir ki zaten ruh kaydı ve şifresi öyledir. O onda da bu gelişir. Yani buradaki titreşim on dört bin frekansının üzerine, biyoenerjiden bahsediyorum. Çıktıktan sonra kişi kendi ruh kaydıyla, göreviyle yayın yapmaktadır. Şimdi mesela girdiğimiz e, bu çağda, bu her çağda vardı ama herkesin elinde cep telefonu yoktu ve internet ağı yoktu. Bugün internet ağı ve elimizde hepimizin özel aracı gereci olduğu için biz bilgileri birbirimizle paylaşabiliyoruz. Bir sürü uyanışçı var. Biz sanıyoruz ki bu uyanışçılar sadece şimdi burada, bu zamanda uyandık. Hiç öyle bir şey yok. Ezelden bu yana Uyanışçılar, farklı frekansta titreşen ruhlar hep vardı. Yalnız atıyorum bundan altmış yıl, yetmiş yıl önce insanların teknoloji dediğimiz imkanı yoktu. Ee, yukarıda kurulan bir internet ağı yoktu ve burada da cep telefonları yoktu. Yani görüntülü bilgiliğimi, bilgimi, aldığım vizyonu, atıyorum normal e, fizik bedenimi ve artı e, metafizik bilgilerimi sizinle paylaşma imkanım olduğu için ben atıyorum kendi ruh görevimi sizinle paylaşabiliyorum. Bu enerji arttıktan sonra insanı piramit enerjisi, uyanış dediğimiz bu mucize, uyanış da frekansın yükselmesi demek arkadaşlar. Frekans yükseldikçe D N A'daki bilgi, gendeki bilgi uyandığı için bizler ruh kayıtlarımıza ve farklı boyutlara bağlandığımız için özümüzde olanı anımsıyoruz. Buna da uyanış diyoruz. Herkesinki farklı farklıdır. Bir önemi yok. Kimse kimseyi bu alanda ezip kırıp dökmesine hiç gerek yok. Benimki Ayşe'ninkiyle biri olmaz. Ayşe'ninki Mehmet'inkiyle biri olmaz. Hepimiz farklı şekilde titreşiyoruz. Ruh şifremiz farklı. Şimdi yükselen bu frekanstan sonra kişide ruhuna bağlı duyu ötesi bilgi alışverişi yaptığı için bu mucize bu şekilde gerçekleşiyor. Yani uyanış dediğimiz şey bizim toprak boyutunda uyanış, ölmeden önce ölmek diye adlandırdığımız şeyin frekansımızın yükselmesi, diğer boyutlarla bizim uyumlanmamız. Aslında burada kişi kendi boyutunu atladığı için, bir boyut, bir level daha atladığı için kişiye deli, veli, e, derviş, erenler, e, şifacı, duru görü, deli denilebilir. Hiç önemi yok. E, <laughs> buradaki mucize, buradaki sır, ben kimim? Neden geldim? Ruhumun hizmeti doğduğum boyuta, var olduğum boyuta ne bırakacaktır? O yüzden aramızda dervişimiz de var, evliyamız da var, duru görü yeteneği yükselmiş de var, duru duyu yeteneği yükselmiş de var, şifacımız da var, kanal bilgisiyle araç, gereç, teknik yapan da var. Bakın bunların hepsi aslında bağlı olduğumuz boyutun, frekansların ve varlıkların bizimle iletişimi. Bu mümkün mü? Bu mümkün. Bu böyle zaten. Sadece katıda kalan bunu algılamamak için, algıya, beyine aktarmamak için direniyor. Bunun da ayrıca bir sebebi var ama o benim konumun, videomun konusu değil. Selam olsun.